Herkese merhaba arkadaşlar. Minyatür Gül Kraliçesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kolay tekniğimle çok güzel bir gül anlatımı yapacağım. Bu gülü önceden yapmıştım. Çok sayıda, çok fazla, aşırı derecede isteyen olmuştu hani yapımını. Ama bir türlü yapamamıştım. Ama artık onun üzerinde çalışmaya karar verdim. Önce şöyle bir göstereyim. Hem annesini yaptım hem yavrusunu yaptım. Nasıl ama güllerim? Çok tatlı değil mi? Çok şirinler. Bayıldım. Bir de bunu başka renkle denemek istiyorum. Hem öğretip yani hem gösterip hem de farklı bir renkle yapmak istiyorum. Şöyle iki tane gül rengim var ama sizce hangisi? Ben şu renklerde fazla bir gül yapmadım. Şu renkte mi yapsam? Kararsızım ya da bu renkte mi yapsam? Bilemedim. Bu arada bu iplerim çizmeli ipek ip. Kararsızım hala ama şununla yapacağım. Şununla da sonra yaparım. Size yine çekimini gösteririm. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Yine aynı isimle Minyatür Gül Kraliçesi sayfama da buyurun gelin, beklerim. Şimdi hemen bu gülle başlıyoruz. Öncelikle size şimdi benden nosunu isteyeceksiniz. Şuraya saklamıştım nosunu. Açayım bakayım. Neymiş bakalım. Açıl. Açıl kardeş. Allah. Açılmıyor. Şuradan bakarız. 22 39 numarası. Tamam mı arkadaşlar? 20 gram bu ipler bu arada. Bilginiz olsun. Yine aynı yerine koyalım. Çünkü bunun yapışkanlığı falan yok. O yüzden hemen birazcık ip alıyorum. Pardon. İlk önce yeşile başlıyorduk. Unuttum tamamen. Yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi de zaten her zaman güllere yakışan 773 oyalı suni ipek ipimle başlayacağım arkadaşlar. Ne demiştik? Kolay teknikle yapacağız. O yüzden yine altı benim meşhur olan tekniğimle. Bu teknik çok kolay, çok zevkli ve çok güzel oluyor. Ve sizi bazı zorluklardan kurtarıyor. Mesela bazen şimdi gül aynı gül ama şimdi bunun altına farklı bir kök yapmak lazımdı. O da bayağı uğraştırırdı mesela. Bu biraz daha kolay oluyor. Şimdi sihirli halkamızı yaptık. Sihirli halkamın içerisine 15 tane şu pırpırlardan yapıyorum.
Pardon, 16 tane. Şu şekilde 16 tane pırpırımızı yaptık. Şu şekilde. Şimdi hemen üstünden 2 sıra geçeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra sırayla içlerini dolduracağız. Hemen şu renk ipimi iğneme takıp dönüyorum. Şöyle artan ipimin olduğu kısımdan başlıyorum. Yani en sonundan başlıyorum. O yüzden B kaybolmasın diye. Çünkü bunun önü ve arkası çok önemli arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan başlarsam gülümü döndürdüğümde güzel durmaz. Bakın bunların nasıl denir? Takibine çok dikkat edin. O yüzden bu ipi koparmıyorum. Böyle alta bırakıyorum. Şöyle bu rengin adı nedir bilmiyorum. Pudra gibi, lila gibi, karışık. Yani bilmiyorum, güzel bir renk. Şöyle ipimi sabitledim. Zürafamın içerisine 3 tane yine minik, oldukça minik olması lazım zürafa yapıyorum. Şimdi siz bu zürafaları ne kadar minik yaparsanız o kadar minyatür gülünüz olur. Ne kadar büyük yaparsanız bu gül büyür gider arkadaşlar. Şimdi benim zürafalarıma yakından bir bakın. Bakın ne kadar küçük. İğne bile zor geçer. Şimdi ipimi karşıya atıyorum. Şu şekilde. Birer tane kenarlardan arttırıyorum. Bir tane de ortada. Yani kenardan arttırdım. Şimdi ortaya geçtim. Gördüğünüz üzere. Şimdi ortadan da bir tane arttıracağım. En kenarısı kaldı. Oraya da giriyorum. Oradakinden de bir tane arttıracağım.
Benim böyle ip iğneyle cebelleşmemin en büyük sebebi minyatür yapmam arkadaşlar. Bakın ne kadar küçük. Şimdi tekrar ipimi karşı tarafa alıyorum. Şu görüntü kirliliği canımı sıktı. Bunu almak istiyorum. Evet. Siz onu başlarken alta da alabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın çok kolay yapraklarımız. Şimdi artırma işlemi bitti kenardan. Üçüncü sıradayım. Burada sadece ortadan arttıracağım. Sayım 5 oldu. Şimdi tekrar başa alıyorum. Şimdi hiç arttırmadan bunu böyle yapıp bitiriyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu ipin örülüşü çok hoşuma gitti bu arada. Onu da belirteyim. Her ipin bana verdiği ayrı bir zevk var. Ben hiç ayırt etmiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi ipimi kesiyorum. Tam bir tane kalana kadar hepsini aynı boyutta bu şekilde yapıp dönüyorum. Burası biraz zaman alıyor ama değiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen hemen hepsini yaptım. Sadece bir tane bıraktım. O bir taneyi de şimdi şurada şöyle. Şimdi bu bir taneyi de büyüteceğim. Şimdi yapıp kaç sıra çıktığımı size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar son yaptığım yaprak orta kısım oluyor. En ortadaki yaprağımız oluyor. Bu yaprağı kıvıracağım için biraz büyük yaptım. Şimdi 3 ile başladım, tamam mı? Ondan sonraki 3 sırayı kenarlardan ve ortadan arttırdım.
3 sıradan sonraki sırayı sadece ortadan arttırdım. Bir sıra sadece. Kenarlardan arttırmadım. Ondan sonra ise 2 sırada düz gittim. Hiç arttırma yapmadan. Ve bu şekilde bitirdim. Şimdi arkadaşlar bu gülümün etrafını kontür ipiyle boydan boya geçiyorum. Kontür ipimiz tek bir tane olacak. Evet arkadaşlar, kontürümü de bitirdim. Şu an şöyle çok karışık duruyor ama tabii ki gül şekline gireceği için sık yapraklı olması gerekiyordu. Şimdi yine şu baştakini bırakıyorum. Hiç ipimi koparmadım. Kontür ipimin ipini hiç koparmadım. Şu büyüğünü kenarıya alıyorum. Bunları birbirine dikiyorum. Bu yaprakları böyle biri içe biri dışa olacak şekilde dikiyorum. Yapraklarımızı birer birer dikiyoruz böyle arka arkaya yaslayarak. Yarısı arkada duracak, yarısı ortaya gelecek şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde hepsini sırayla aynı hizada bir yaprak içe doğru, bir yaprak dışa doğru olacak şekilde şöyle sırayla arka arkaya getiriyoruz. Şöyle arka arkaya hepsini diktim. Şimdi geldik en zevkli kısmına. Aslında şöyle söyleyeceğim. Şunu var ya, şunun bu rengin bir tık koyusunu yaparsanız ama bir tık, çok hafif, çok şahane olurdu. Bende yoktu maalesef, o yüzden aynı renk tercih ettim. Gerçi böyle de hani biraz koyu duruyor ortada duracağı için şu şekilde. Şimdi bunu şöyle yuvarlak yapıp bir dikiyoruz en dibinde. Sarıp güzelce. Şu şekilde. Şimdi zaten kendi kendine gülümüz oluşacak. Şöyle döndürüyoruz.
Alt zemininden dikerek gülümüzü oluşturuyoruz arkadaşlar. Gülün çok yoğun yapraklı olmasını istemiyorsanız, daha küçük olsun istiyorsanız biraz daha yaprağını az yapabilirsiniz. Sizce de gülüm çok güzel olmadı mı? Geldim sonuna. Bunu böyle dikeceğim ama ben bunu kamera arkasında daha düzgün yapacağım. Çünkü yetişemiyorum. Evet arkadaşlar, gülümüz hazır. Bakın hem çok kolay hem de çok güzel şekil alan bir gül oldu. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi dilerseniz küçük, dilerseniz şu şekilde. Tabii bunun iki yaprağı eksik. İki yaprak daha olursa bu da çok güzel bir gül olur. Yani bunu da deneme amaçlı yapmıştım. Bunun bir tık daha büyüğü, bunun da bir tık daha küçük gülüm de vardı. Onu kaybettim. Hatta sizinle paylaşmıştım Instagram'da. Şu şekilde arkadaşlar. Güllerimiz çok güzel ama ha. Gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten ben bayıldım. Sonrasında ise şöyle yeşil kök yapıp bunu da böyle alttan geçirip, bakın çok güzel, tam ona göre oldu. Geçirip dikeceksiniz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Ya bak, gerçekten şu güne kadar en çok beğendiğim gülüm bu oldu. En çok güle benzeyen gülüm de bu oldu. Çok çok beğendim. Çok aşk yaşıyorum şu an. Videomu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Pardon, izlediğiniz için diyecektim. Beğenirseniz de sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.